Herkese selam. Videoya geçmeden önce kısa bir duyuru yapacağım. Skill rehberi videosu sonunda geldi. Kanalıma bakıp videoya ulaşabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa da bana özelden, Instagram'dan, Twitter'dan yazıp sorularınızı cevaplıyorum. Bu videodaki konuğum Emre Küçükhüseyin, benim çok yakından dostum ve aynı zamanda Team Demiral'dan takım arkadaşım. Beraber fut champs Playoff maçlarımı oynadık ve Division Rivals ödüllerimi açtık. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda Futbol Lig'de de paket açılım videosu yaptım. Aşağıda linki mevcut. Şimdi videoya geçebiliriz. Evet, Team of the Week açıklandı. Hadi bakalım, saat kaç? sekiz yedi geçiyor. Gir bakalım Team of...
Söyle, ben bak bakmıyorum chat'e.
Aa dur.
Bakmıyorum chat'e.
R üç, R üç, R üç.
Gelmemiş Mbappe.
Mbappe gelmemiş mi ya? No, gelmemiş Mbappe. Ama Theo gelmiş.
Mane gelmiş.
Mane cam gelmiş.
Bu gelmiş.
Bu kadar inanılmaz iyidir var ya.
Bunun golü da iyi.
Goldu da çok iyi. seksen dokuz değil mi o?
Aynen. Bakayım. doksan.
Düzü dokuz, seksen dokuz.
Ha, düz doksan. Ay şey.
Lozano seksen dört mü olmuş, seksen üç mü olmuş? seksen dört oluyor değil mi?
Bakalım.
Uf, Lozano sol kanat gel.
seksen. Bir de sol kanat gelmiş. Kötü olmuş.
Aa, Di Natale şey yerine kimyalayamıyorum ya. Gerçi
Spinazzola yaparsın. dört beş birde.
<coughs> nasıl dört beş birde yapayım?
Gel. Yo zaten Natalia'nın buna yeşil var ya. Bütün İtalya'ya yeşil veriyor ya. Tamam zaten buna da hyperlink.
Kimi?
Bak bununla. Bu da İtalyan.
Aa, İtalyan mı o da?
Aynen.
Ha, okey okey süper.
Bak deneyelim be.
Oluyor oluyor, direkt oluyor. Aşağıdakinin hyperlink olduğunu kaçırdım.
dört üç bir de.
dört üç kötü.
Ama şutu daha iyi Insigne'den.
Diyorsun.
Plase'de tek tek fark verir.
Insigne mi daha iyi, bu mu daha iyi? Arkadaşlar bu arada Elite Division'a çıktık.
Hmm.
Emre sağ olsun, ben bunu söyleyeceğim. Emre'ye oynattım maçları. Nasıl oynadığını görmek istiyordum. Bir de bugün kanser oldum.
Kime bakacaktık?
Ee, üç maç yaptı.
Ha, Theo'ya.
üçte üç yaptı. Elite Division'ım şey garanti bu arada. Garanti player pick alacağım.
Aynen.
üç oyuncudan biri.
Yarın bu oyuncuların birini açacağız.
Ya normalde kendim oynayacaktım bugün ama yarına, yarına yetişmesi gerektiği için hiç kanser olamazdım valla. Bir de internetimiz, internet kasmadı değil mi bugün hiç? Güzel değil mi?
Ya fena değil yine, bazen dönemedim de.
Dönemiyorsun. Ama benim işte dün yayında kıpkırmızı oynadım. Ben hiçbir maçı oynayamadım düzgün.
Bir de ben onu kapattım ya, yukarıda çıkıyor ya kırmızı. O benim şeyimi bozuyor yani. Aynen.
Psikolojikman düşürüyor değil mi? Aynen. Şimdi kadromuz böyle. Ee,
Adam Di Natale'yi almış ya.
şey Renato'yu değiştir şeyle. Kırmızı ya.
Ha okey okey.
Ama Renato hiç girmeyecek herhalde değil mi? Davies var çünkü.
Ya bunları çıkarmak da istemiyorum buradan.
Mm, mm, mm.
Mane kaç K?
Milyondur abi o ya.
Şu an çok pahalıdır ya.
Şu an fiyatına bakmanın bir anlamı yok çünkü.
Bakalım yine de.
Bakalım da yani şey, bu fiyatlar yanıltıcı oluyor arkadaşlar.
Aynen.
Evet. Yani bu kadar çok düşecektir.
Ya bu kart bir milyon olur. bir milyon olur bu kart. Daha düşük olur hatta. Bugün doğum günü.
Benim Aa evet arkadaşlar, Di Natale'nin bugün doğum günü. Ee, Di Natale doğum günü kutlu olsun.
<laughs> Buradan selam.
Ben FIFA on üçe başladığım zaman bu adamla yok ediyordum milleti. O zaman çok iyiydi kartı. seksen beş mi seksen altısı mı ne vardı, yalan olmasın. sekize sekiz yap ya da dokuza sekiz.
Direkt bitsin bu hikaye.
Şöyle bu hikaye bitsin. Evet. Oo. Haaland, Haaland.
<laughs>
Emre abi kaç para verdin bu için küçük Hüseyin koltuğumuza? Para vermedim ya, sağ olsun bugün gelecekti zaten. Bizde kalacak. İyi denk geldi yani. İşime gelir benim. Oo, adam şeyci lan.
Atar ya, boş kale bence. Güzel, ilk golümüzü attık.
Oh be. Onlar genelde hep çarpıyor ya. Sen şanslısın.
Bu arada ping çok artıyor.
Ping çok artıyor değil mi bir anda?
yüz seksen falan oluyor. Ben hiç oraya bakmıyorum.
yüz seksen oluyor değil mi?
Şöyle oynayacağım.
Ha, dedim değil mi sana? Çok oluyor abi. Spike oluyor. Bir de Division birde falan. Hani bak o aynı pingde oynamaya razıyım ama bir anda uçuyor yani. Olacak iş değil o. Of çok güzel pas, helal. Helal. Aferin dostum, aferin.
Gece uyurken aklında skill komboladı, doğru mu? Doğru.
İkinci oyuncuyu Emre çok iyi kullanıyor. Emre skill cancel'ları ve ikinci oyuncuyu çok iyi kullanıyor. Ya bu herif birazcık onun seviyesinin altındadır da daha böyle absürt gözüküyor. Ha bak bunları çok iyi yapıyor Emre derken.
Çık artık, yormayalım hemen. Hızlı hızlı.
Ee, şeyi çok iyi kullanıyor Emre. Player lock'ı.
İkinci oyuncuya geçip nasıl kaçırıyorsun? İşin inceliği nedir? İşin inceliği tamamen pratik.
Bakın ooo Alman.
Showtime.
Showtime.
<laughs> Nasıl Alman direkt anladın ya?
So so.
<laughs> Güzel.
Vallahi oyuncumuz da maşallah var ya.
<laughs>
<laughs> İyi oynuyor ya. Benim kadar iyi oynamıyor gerçi ama.
Orada var ya, hiç ben yapamadım aslında da.
Pickler olmuyor arkadaşlar sadece. Sa- İstediğin gibi e, Team of the Week'leri istediğin zaman biriktirebilirsin. İşte bunları çok iyi atıyor. Geçen seneki gibi atıyor.
Buradayım.
Buradayım. E, Freud, <clears throat> Team of the Week paketini bekletebilirsin. Siyahları ama kırmızıları bekletemiyorsun abi, olmuyor. Adam altı tane cancel yaptı abi golde. Benim ağzım açık böyle e, şey oldu. Aniva
Bir daha yapacaktım, şuta bastım ya.
bir tane daha yapacaktı ya. Ulan Aniva e, e, Emirhan ağzı açık böyle.
Oh ulan ya.
Ben şok oldum böyle. Ben bakıyorum adam altı cancel yaptı şu fake atar, gol atarken. Ama bazen baskı yediği zaman şey oluyor ya, sıkıntı, sıkıntı oluyor ya, o yüzden. Ne diyorsun? Yenildik mi?
Galiba yenildik.
Galiba yenildik. Ana kişi o. Ondan sonra işte böyle denk gelince bana yardımcı olacağını söyledi.
Dönmeyeceğim bu konu.
Yarın bakacağız işte. Belki Süper Online binaya bağlatacaklar. Ee, aferin.
Gol. Güzel.
Ve işin garip tarafı ben onunla konuşurken benim videomu izliyormuş şu anda. Çok hoşuma gitti. İyi denk geldi kısaca yani. Bunu da paylaştım. Güzel bir güzel bir olaydı.
Adam pizza, adam pizza yemeği.
Sağlı bir sıfırda mı çıktı?
Aynen, ilk gole çıktı.
Oo, bu maç yoksa bizim sonumuz mu? Bu maç yoksa bizim sonumuz mu? Ee, sol stopere Kim, Kimpembe'yi alabilirsin. Çok güzel. E A Play'de sadece on saat oynayabiliyorsun. E A Play Pro'm varsa sadece ki P C'de geçerli. L bir'de koşturuyor musun?
Evet.
Güzel, çok güzel. L bir'de koşturuyorsun.
Koşturdum.
Ee, E A Play Pro sadece P C için geçerli. Unlimited. Direkt full oynayabiliyorsun abi. Seni bekliyorum.
Golden goal.
Golden Goal mü? Bu da yeni çıktı ha. Şeyde.
Gol yersem çıkacağım ben zaten.
Ha, gol yersem çıkacağım. Tamam, beni üç sıfır yen ben dört üç için savaşırım. Beni işte Mbappe düşünüyorum.
Aa.
Vay be.
Zor maçtı, ben zorlandım baya.
Teşekkürler maç için. Haaland mı? Thomas Müller mi? Allah sıçtık. Kimya kartı nerede bunların? Bela.
Ne oluyor ya? Canım.
<laughs> Biz de bir şeyler yapıyoruz ya Emreciğim. <laughs> Sen nasıl bir kraliçesin?
Ya sen
Mahrez. Ya bu Cezayirler bir başka seviye dostum. Başka bir seviye.
zaten bu taktiği hiç yapmıyor ya.
Bak penaltı. Yuvarlak. At bakalım. Penaltım çok kötü.
Niye ya?
Çok atamıyorum. Heyecanlanıyorum.
doksana vur, doksana panik vur.
Yok şuraya sola bakıp sağa atıyorsun oğlum. Yıllardır bunu yapıyoruz.
Ama çok belli ya. Niye kastı burada mesela?
Aha.
Yürü. Tamam, savunmuyor şu an. Yok bak.
Oğlum.
Sakin ol. Pas.
Dur oğlum sakin ol ya.
Pası bir an atmayacaksın zannettim ya.
Yok atacaktım da. Geç kaldım.
Dediğim gibi yap. Eğer dinlediysen eğer. Güzel. Yardır. Pas verirsen diyorsun ya.
Oyunum çok takılıyor.
Çok kasıyor neyse ya.
Çok kasılıyor ya. Çok kasılıyor.
Atma bunu bence.
Niye atmayayım lan? <laughs> O ne demek? Atmayayım hani çok. Ya tam herif orada şey yapıyor. Torrent'i indirmeye basıyor orada.
Bence Mane ya. Sen de yeşil maşallah hiç.
<laughs>
Açılmıyor.
Evet evet alıştım ya.
Mane cover yeşil o.
Elime bak.
<laughs> Güzel değil kaçtı.
Uuu, Antonio Di Natale doğum gününde. Doğum gününde yaptı yapacağını. Ne olur geçme.
Kral kamera ayarlarını söyler misin? Ortak sezon yediye üç.
Yalnız daha iyi penaltı yok ha.
Çok iyi vurdu. Yan ağlara.
Çok iyi penaltı.
iki yüz elli k param daha var, bakabilir misiniz?
Genova. Bu adam beni korkuttu.
Bunu yenmen lazım.
Nasıl lan öyle şey mi oluyor? Belli olmuyor.
Bunu yenmen lazım.
Öyle olmuyor işte oğlum. Öyle olmuyor.
Ulan Rudiger'le oynuyor.
O ne ya?
Güzel oynadı. İçinden geçti, şanssız.
Düşünüyorsun.
Bence ben öyle düşünüyorum. Gol. Gol.
Bu gol canım. Onu yeşil vuralım artık.
Eline sağlık.
Hmm, kötü oynadım.
Adam hızlıya gidiyor.
Kaleci boşuna açtım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Değil. Çok kişi oynuyor dört iki üç. Başka on numaralı ne var? Bu da Di Natale farkı işte.
Oo, Di Natale farkı arkadaşlar bu.
Orada vermedi. Goretzka mı? Bence Lewandowski oynama ya. Net diye. Ya ekstra. Bunu atıyor mu ya?
Yeah. Atıyor tabii ki. Kaleci oynattı ama galiba.
Oynatmadı ya.
Baskı çok sonuç getiriyor. Şu contain defending yaptığımdan beri.
Gol.
Söyle, o ne ya? Animasyonu gördün mü?
Ne yaptı? Kim mi? Kaleci mi yaptı?
Kaleci. Vallahi rakip çok absürt bir kadro gelirse oynamam, sana bırakacağım. Yorgunum çünkü.
Yok gelmez ya.
Korkmalı mıyım?
Kesin korkmasın. Schalke'nin koçu büyük ihtimal bu. Gelmişti ya bir kere.
O muydu büyük ihtimal? Yenmişti beni herif Schalke koç.
Bilmiyorum. Abi değil ya.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ya niye bu kadroyla giriyor? Hani böyle bir konsept kadro yapıyor ya.
Mobil seni korkutma o diyor ki o korku sana yeter diyor. Sen rahat takıl diyor.
Kimmiş bakalım adama. Obayız. Rank bir olduk arkadaşlar.
Direkt üçe nasıl olandır.
Üçgene basıp sonlandıracağız. sekizde sekiz yaptık. Emre e, kaç maç kazandı? dört maç, beş maç. Ben de üç maç falan kazandım herhalde. Ödülümüzü göstereyim size. Şunu bitiriyoruz direkt üçgene basıp son maçı. Aa, hediye etseydim keşke. Niye hediye etmedim? Unuttum ya. Neyse sağlık olsun.
Yazık oldu.
Yazık oldu bir kişiye. Unuttum onu. Sen öyle deyince unuttum. Bir tane mega, iki tane rare, bir de jumbo gold paketimiz var. Unuttum son maçı vermeyi biliyor musun? Keşke verseydim. Evet, dört paketimiz var. İlk olarak Emre'ye bas bakalım. Kötü pakete bas.
Hiç belli olmaz. Başka C D M Witsel.
Witsel. Çok.
seksen dört A üç.
Ben lazım olur diye tutuyorum her zaman.
Haydi be.
Evolve.
Inform.
Hadi. Ah be. Gelebilecek en kötüsü geldi biliyor musun ya?
Arkasından bir hero yok mu ya peki?
Hero gelebiliyor değil mi ya? Bundan hero, bundan arkasından hero olmaz ya.
Evet. Yendik galiba diyecektim.
Brezilya stoper.
Brezilya. Felipe.
Aa, Felipe.
Felipe.
Yok ya, ben çıkaramıyorum.
Arkası Mendy.
Yok.
Militao.
Öyle bir şey yok. Hayat, yılların yorgunluğu Zielinski. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Walkout lan. Var ya hayır ya.
Altıma sıçtım biliyor musun bir an? Şey oldum.
Of.
Bir an sıçtım altıma. Uh! Altıma sıçtım bir an. Vah ki ne vah. Brezilyalı beş K ediyor.
Emir abinin tişört benimki farklı.
Ha, Bruno Perez beş K ediyor mu? Aa dört aynen güzel. Messi'yi kullandım. Ronaldo'yu kullandım. Di Natale'yi kullandım. <clears throat> Ben Di Natale'li bir V L oynayacağım, ondan sonra satacağım. Evet, şimdi kendi hesabımdayım. Kendi paketlerimi de açacağım.
İnşallah bir şey, inşallah bir şey çıkmaz.
Ha? İnşallah bir şey... Ya sen nasıl bir şeysin ya? Ben seni...
Daha ne açacaksın ya?
<laughs> Ya diyorum botları biraz fazla dövmüş olabilirim.
Az atmışsın ya.
Evet, şimdi Division Rivals ödüllerimi açacağım. Ya dün bir oturdum işte, bir gaza geldim çıktım. Elite arkadaşlar bu arada bilmeyenler için Emre dün geldi. Rank birdim zaten. Bana hem oyunu öğretti. Ben dedim ki hani zaten yarın ödüller açacak. Şu an açacağız hani. Bize bir, birkaç öğret oyun dedim. üçte üç yaptı sağ olsun. İlk maç bir sıfır geriye düştüm. Dedim al şu kolu yap. Hemen yaptı sağ olsun. Ama Emre şuradan oynuyor. Oyunu şuradan oynuyor. <laughs> Dedim birazcık nefes al, geri git.
Bak bakmayalım.
Bakmayalım ya. Gel Allah aşkına ya.
Bakmayalım.
Hayatımızı de- sen benim hayatımı değiştirmeni istiyorum ya.
Bakmayalım. Bakmayalım.
Oradan görüyorsun.
Görmüyorum. Pardon.
üç
Dur.
üç iki bir.
Evet, Ali Biçim geldi.
Ya ne yaptı ya?
<laughs> Ali Biçim geldi.
<laughs> Çabuk çabuk. Allah seni ne yapsın? Bir daha şunu yapma ya. Abi çok kork.
Beşiktaşlı olduğu için Ali Biçim alıyoruz.
He? Hadi bakalım. Ne olur hayatımızı değiştirsin ya.
Bak animasyonlar değişti. Direkt walkout yani direkt görmüyoruz kim geldiğini. Walkout ışık.
Yok.
Değil.
Walkout değil.
Board.
Ah.
Sommer. Ve fark edersen daha çok geç geliyor.
Sommer. Geç geliyor artık. Geç açılıyor.
Kaleci yazısı, takım yazısı.
Bakma. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Baksak mı ya?
Bak diyorum gelmedi bile hala. Yeni geldi.
Hala gelmedi. Hala gelmedi.
İşte şuradaki şeylerden anlayacaksın.
Konfetilerden, alttaki konfetilerden.
Hayır bak. dört tane, üç tane alev yanıyor. üç orada, üç orada.
Tam şunlar yanıyor, görüyorum işte tam. Onlar yandığı zaman walkout.
Kopyaladım.
Gerçekten iğrenç bir hayat. <laughs> Kunde şey oldu artık. otuzuncu kez falan geliyor kadroya.